Sevgili kardeşim Recai'nin bir fikri vardı. Bu fikri de Si Majör isimli bir organizasyon yapalım.
Şu an canlı yayındayız. Canlı tabii. Şu an canlı yayındayız.
Türkiye'de ünlü insanların, ünlü hanımefendilerin amatörce bir grup oluşturup Türkiye'de yardıma muhtaç olan derneklere, vakıflara yardım edelim. Bu dünyada en zor iştir. Yardım isterseniz insanlar ya baş ağrır ya diş ağrır.
Gene uyuyor galiba.
Canlı yayındayız.
Ve bazı insanların anaları sanatkar olsun diye doğurur. Bir diğerini başarılı iş insanı, iş kadını olmasını doğurur. Ama Recai insanların problemlerini azaltması için paylaşımcı ve de verici bir insan olarak yaratmış Recai kardeşim.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Ama şu an sanatla e, iç içeyiz, sanat yapıyoruz.
Bıkmadan, usanmadan. Evet, büyük bir alkış Recai'ye.
Gerçekten sanat yapıyoruz.
Birinci günden itibaren bu fikirde vardım ama bu kadar güzel hanımefendilerin, bu kadar bir iş çok iyi yapıp birinci günden olamadım çünkü malum benim kendi sorunlarım vardı.
Sözüm Kavalcı Vedat'a. Sana meydan okuyorum. Evet, buradan Vedat sana meydan okuyorum.
Ne yazık ki
Grupta çalmamıştır.
Hayatım boyunca sen hep sandalye doldurdun.
uzaktan, gün geldi Malta'dan seslendim size.
Aa.
Gün geldi daha